Evet arkadaşlar merhaba. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yeni videoda daha karşınızdayız. Arkadaşlar o video bir sorunlu gelemedi herhalde. Geldi mi de siz izlediniz mi bilmiyorum. Belki dün gelmiş olabilir. Belki de gece gelmiş olabilir. Dün bir arkadaşlar video atmıştım. Dolap içi aydınlatma şeyi e, tanıtımı yapmıştım. Onda şey yapacak menteşe lazımdı. Bugün o buldum. Masamın altına yapacağım arkadaşlar. Bütün her şeyi kaldırdım. Ve ayıracağım da bu nedenle. Arkadaşlar videoya geçelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. İstiyorsanız yavaştan monteleme işine geçelim. Bu biraz zorlu bir şey olacak arkadaşlar. Monteleme. Çünkü vida falan açacağız ve bunu kendi başıma yapacağım. Niye derseniz ben bu işlerden bayağı anlıyorum yani. Ben bu işlerden bayağı anlıyorum. Yani şeyi yapmayın. Hani öyle şey yapmayın, anlarız. Ama buna olur mu bilmiyorum işte. Vida falan sökeceğiz herhalde. Vida falan sökeceğiz. Öyle yapacağız arkadaşlar. Mümkünse istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şey bu bayağıdır bir masamın altında açmamıştım. Hani bir sürü şey varmış, temizleyeceğim. Birazdan da temizleyeceğim ama ilk önce yapmak istiyorum. Temizliği yaparım sonra. Bir sürü şey var ya, çubuk kraker şey falan. Buraya masanın şeyinden kaçıyor arkadaşlar bunlar. O yüzden ya yapıyoruz arkadaşlar. Bu biraz zorlu bir çalışma olacak. Neyse geçelim. Evet arkadaşlar. Tamam. İyi arkadaşlar, benim masam şöyle kalkıyor normalde. Arkadaşlar mor masada çalışıyorum ya. Arkadaşlar bu ta yıllar önce bir tane arkadaşım bana vermişti. Ondan bu mor. Şöyle koysam şimdi. Siz görürsünüz değil mi? Tamam. Şimdi kullanım kılavuzu var. Bir de. Bir de arkadaşlar şeyler var. Arkadaşlar bir de icatları var. Monte icatları. Onun da şey nerede abi bu arada? Işıklar nerede lan?
Aa tamam, buradaymış. Arkadaşlar pillerimiz de arkada. Aparatları var arkadaşlar bunların. Şöyle arkadaşlar böyle bir aparatları var da ben bunu şimdi çekil bir. Ben sandalyemi şöyle bir çekeyim. Şuraya bir oturayım. Şimdi zaten şurası ne oluyor? Burası takılma yeri oluyor. Ama bir ha bak şu şu taraftan biraz daha esnek burası. Ama baksana biraz kaldırıyor buraya. Hayda. İyi de işte nasıl monte edeceğiz onu ben çözemedim. Sıkacağız mı ki acaba? Bunu mesela şöyle zaten basıyor, tamam. Ama işte nereye vidalayacağız? Onu çözemedim bak. Bir tane vidası vardı bunun. O nerede birader? Poşetin içinde olmadığına göre şu taraf şey tarafında. Monte vidası da var biliyor musun arkadaşlar? Kendi, kendi içinden çıktı. Şöyle şunu çıkaralım. Şunun, yani bir tanesi çıktı. Bunu böyle koyalım. Evet arkadaşlar şöyle siz görüyor musunuz? İki tane böyle vidası var bunun böyle. Bunların buraya girme ihtimali var mı ki acaba? Gel lan buraya. Hay senin. Bir alaka. Sıkar ya.
Gel buraya. Lan. Gel buraya bak. Zorlayacağım seni. E bu bunlara nasıl girecek? Bu bunlara giriyor. Aa bak şuna tam oturdu da. Heh, tamam çıktı. Arkadaşlar acaba bakın şu vidalar, şu vidayı çıkar, şunu çıkarsak bunu öyle monte edebiliriz, evet bak. Şimdi bak kafam tuttu. Baksana abi denk geliyor, vallahi denk geliyor. Aa dur ya, bunu, biz bunu ilk önce şeyi mi sökseydik ki? Abi ben bunun ne işe yaradığını şu an hiçbir şekilde kafam yetmiyor arkadaşlar. Yavaşça sökelim. Dolap üstümüze çökmesin. Abi normalde bunu iki kişi yapması lazım da. Abi ben bunu sıkıyorum herhalde. Sökemedim bir türlü. Hı, tamam. Evet arkadaşlar. Niye bu kadar sıkıyorsunuz ki? Ben bu işi hiç yapamayacağım ha. Arkadaşlar ben bir şurada bir keseyim. Evet arkadaşlar. Sonunda bunu buraya bir şekilde kalemle, bir çubukla destek vererek buraya vidalayabildim arkadaşlar. Sonunda çok uğraştırdı. Bir şeyin vidasını da söktüm. Orijinal vidası değil. Hani pul böyle bu daha ince oradan geçer ama öbürü böyle pullu gibiydi arkadaşlar. Hani büyüktü biraz. Sonuna kadar sıktım, uğraştım. Arkadaşlar oldu diye tahmin ederim. Dur bakayım lan. Ben bunu hiç denemedim.
Evet arkadaşlar, oluyor yani. Hiçbir sorunu yok. Arkadaşlar bunu yaptık. Bunun hizasını ölçtüm, biçtim. Şey yaptım. Şimdi aynısını buraya yapacağız. Ama en korktuğum yer işte bura. Çünkü sağıma geliyor. Ben çünkü sağlak olmadığım için, sağlak olmadığım için ben solağım arkadaşlar. Ben solağım. Hep tornavidaları falan sol elimle sıkarım. Burası işte biraz kaytarmalı nokta. Arkadaşlar ben al onu hangi düzeyde taktım? Hı, tamam. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu bitirdim. Bunu bitirdim. Arkadaşlar bunun bir de ışıklarını takacağız. Bakalım nasipse ışıklarını takacağız. Ama iki pil burada arkadaşlar. Ben bunun içine koydum. Arkadaşlar iki tane on iki voltluk pille çalışıyor arkadaşlar. on iki voltluk pille çalışıyor arkadaşlar. Küçükler. Ben bunu, bizde çok var bu pilden. Aa, bunun artısı eksisi miydi? Ha tamam, artı şu. Tamam. Arkadaşlar bir şeyi açıldı. Aşağı. Artı eksi. Tamam. Biri de açıldı. Evet arkadaşlar. Bunu şimdi buraya zorlayacağız. Telefonda düşüverdi. Hadi birader.
Heh, bunu bir de takacağız. Takması var. Ha! Çok şükür Rabbime. Çok şükür. Evet arkadaşlar, onun çıt çıtına oturtturduk arkadaşlar. Hadi abi. Hadi abi. Telefonda iki, bir, iki seferdir. Ne oldu lan? Bir şey mi oldu? Aman iyi. Abi bir dakika ya. Ama ben bunu... Evet arkadaşlar. Siz beni görmüşsünüzdür. İki yere de maşallah diyelim. Oturtturduk. Arkadaşlar alamıyor muyuz daha? O zaman ben geriye gideceğim biraz. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şöyle yarım adım kadar kapanıyor. Oh. Oh, çok şükür Rabbime. Ama arkadaşlar şu çıkmaya meyilli biraz. Ben bunu böyle bir sıkıştıracağım. Arkadaşlar siz iki dakika durun. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Yarım saattir buna uğraşıyorum. Ben de biraz dinleneyim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle oldu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz dileğiyle, bay bay.